Birisi bana şu şeyi getir dediğinde o şey ne? Nerede? Bunları öğrenmek için benim sana soru sormamam gerekiyor. Hem işi yaptıran sensin hem de soruları ben soruyorum. Bir kere konuş, uzun konuş.
Ya kanka ya, bir ay karın çalıştım, hiçbir şey olmadı. Kalorilerini saydın mı? Kalorilerini saydın mı? Kalori açığı. Alo. Yağ oranın kaç?
Saç rengimi değiştirdiğimde bana neden eski saçın daha güzel diyorsunuz? Saçıma bir bak. Ben bu rengi değiştirmişim değil mi? Geri dönüşüm var mı? Yok. Ben mutlu muyum? Mutluyum. Neden modumu düşürüyorsun? Sordun mu? Eski saçımla bu saçımı kıyaslama dedim ben sana.
Alem hep şey diyor. Neden odandan çıkmıyorsun? Çıkıp ne yapabilirim? Yani benim bir odam var. Hani orada oturabiliyorum falan, yatabiliyorum. Güzel. Hani mutfağımı gezeyim. Ne yapabilirim? Mantıken.
TikTok için ıy cringe diyenler için soruyorum. Instagram Reels'ta ne izliyorsunuz? Bakabilir miyim? Instagram Reels'ta neler var? Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alıntı?
Bana diyor ki kilo mu aldın sen? Yani bir insana kilo mu aldın diye sorulmaz. Çünkü zaten o insan aynaya baktığında kendi vücudundaki değişimi görebiliyor, değil mi? Salak mısınız ya?
Bazıları görüşmeyeli çok uzun zaman oldu, seni gerçekten çok özledim, nasılsın? Beni özlemediğini ikimiz de biliyoruz. Sadece bana şu an işin düştü ve işini ben halledebilirim. Neden gerçekleri söylemiyorsun? Neden yalakalık yapıyorsun? Neden? Kendini neden küçük düşürtüyorsun?
Sevgilisi olan arkadaşlarım yalnızlık çok güzel diyor. Ayrılsanıza. Ayrılın hadi. Romantik komedi izleyelim beraber. Kız kıza gezelim hadi. Hani çok iyi ya yalnızlık. Ayrılın. Ayrılın, bekliyorum ben. Bak buradayım. Buradayım tamamen. Hiçbir yere gitmiyorum.
Kanka çok güzel çıkmışız, atıyorum hemen story'e. Tüh. İki güzel çıktın diye hemen harcıyorsun arkadaşın. Tüh sana. Ben orada sümüğü yakmış su aygırı gibi çıkmışım. Hala çok güzel çıkmışız. Tüh, lanet olsun sana.
Abi sayısalı seçtim, saçmalama. Kaç kimya notu? Ha? Biyoloji? Fizik falan ha?
Videolarında dudağını ısırıyorsun. Seksi mi olmaya çalışıyorsun diyorsun. Bak bak. Sana ne? İstersem seksi olurum, istersem olmam. Ayrıyetten seksi oldum diye utanamam. Oh! Sen de yap. Yapsana oğlum, yap yap. Hmm.
Üzgünüm çocuklar, ödevlerinizi kontrol edemedim. Biliyorsunuz benim altı farklı sınıfım daha var. E benim de farklı altı dersim daha var ama ben ödevlerimi yaptım. Üstelik bunun için para da almıyorum. Sen bunun için para alıyorsun. E hem para alıyorsun hem ödevleri kontrol etmiyorsun. Niye para alıyorsun? O zaman biz para alalım.
Ne yapıyorsun diye mesaj attığımda iyiyim sen diye cevap verme. Çünkü bunun cevabı bu değil. Sana ne yaptığını sordum. Sana nasıl olduğunu sormadım.
Zengin insanların söylemine göre parayla mutlu olunmuyormuş. Neden daha fazlasını kazanmak için çabalıyorsun o zaman? Neden biraz bizimle paylaşmıyorsun? Bakalım mutlu olabiliyor muyuz, olamıyor muyuz? Neden? Hadi paylaşsana.
Ay ben hiç yemek yiyemiyorum, midem almıyor. Yeme kanka. Kimse sana zorla yemek yedirtmiyor. Ben yemek istiyorum, bak nasıl yeniyor, hatta bak al. Hmm, böyle yeniyor kanka. Tavsiye ederim kanka, çok güzel.
Aa, benim psikoloğa ihtiyacım yok, çok iyiyim. İnsanlarla aran nasıl? Yaptığın şeylerden zevk alıyor musun yoksa boşlukta mı hissediyorsun? Kendinle barışık mısın? Durduk yere kalp çarpıntısı, nefes darlığı yaşıyor musun?
Zengin insanlar para mutluluk getirmez diyorlar. O zaman parayı bana ver. Ver. Parayı bana ver. Banka hesabımı gönderiyorum. Gönder parayı.
Annem gelmiş sabahın köründe bana diyor ki git ekmek al. Bana ne sizin ekmeğinizden? Ben niye alıyorum? Ben ekmek yemiyorum ki. Ekmek yiyen gitsin alsın. Son çocuk ekmek almaya gönderilmek için yapılıyor resmen. Efendim baba. Kaç tane alayım?
Babalar aynen şöyle. Kalk git annene yardım et. Aga kalk git karına yardım et. Burada olmayı ben seçmedim ama sen seçtin. Bunu evlenmeden önce düşünecektin. Beni yapmadan önce düşünecektin. Ben hiçbirinize yardım etmek zorunda değilim. Burada olmayı ben seçmedim. Doğurmasaydın.
Eğer sınıf grubuna mesaj atıyorsam siz cevap verin diye atıyorum. Gürültü atın diye değil.
Hayır, kedi yavrularını satmıyoruz. Ücretli bir şekilde sahiplendiriyoruz. Hayır, satıyorsun. Ücretli sahiplendirmek ve e, satmak arasında hiçbir fark yok. Satıyorsun, sahiplendirmiyorsun.
Aa, ben sağlıklı besleniyorum. Her şey yolunda. Çişin ne renk? Çişin ne renk? Bu renk mi? Bu renk olmalı. Ben de öyle düşünmüştüm.
Ay ben su içsem yarıyor ya. Hiç yemek yiyemiyorum. Hemen kilo alıyorum. Neden yalan söylüyorsun? Ha? Ben bilmiyor muyum senin köşelere çekilip çekilip zıkkımlandığını? Ben de senin kadar yesem bana da yarar zaten. Su falan sana yaramıyor. Artık kendini kandırma, beni de kandırma. Herkese yalan söylüyorsun.
Bana uyuyacağım diyorsun. Bakıyorum çevrim içisin. Neyim ben, salak mı? De ki bana ben uyumuyorum ama seninle konuşmayacağım. İstemiyor canım çünkü de. Şey mi diyeceğim? Aa, bana ne, git.
Kilolu kızlar kesinlikle crop giymemeli, asla giymemeli. Sana soran oldu mu? Hı? Fikrin önemsenmesi için neden bu kadar uğraşıyorsun? Seni kim üzdü? Neden seni dinleyelim? Hı?
Herkes haktan eşitlikten bahsediyor. O zaman neden tavadaki son sucuğu sen yedin? Niçin yedin? Evde başka insanlar yok mu? Amına kodumun ayısı.
Aa, ne kadar deşiyorsun makyajla ya. Bu kim?
Sence bu kadar malzemeyi ve vakti aynı gözükmek için harcamak mantıklı mı?
Arkadaşlar, Ayda şarkıcı. Ayda, hadi bir şarkı söyler misin? Söylerim de. Sen ne işi yapıyorsun? Aa, diş doktoru mu? Tam da aradığım kişi. Sen de benim ağzımı muayene eder misin?